İyi günler arkadaşlar. Gece gece bin lira borca giriyorduk Bimcell'e otuz T L para yükleyelim derken Bimcell'in aynısını yapmışlar sitesinin. Öncelikle göstermek isterim. Şuraya Bimcell T L yükle dediğimizde Bimcell ödeme yap diye bir site çıkıyor. Oraya giriyorsunuz. Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Sonra miktar seçiyorsunuz ki normalde yirmi lira yüklenmez, yirmi beş lira yüklenmez, otuz lira yüklenmiyor. otuz beşten başlayarak yükleniliyor ama burada öyle bir sistem yapmışlar rastgele. Sonrasında baktığınız zaman mesaj geldiği anda gelen mesajı göstereyim ben size. Bu Paramkoyun Cevheri iş yerinden şu tarihte, şu saatte bin yirmi dokuz T L. Hemen şifreye girdiğinizde paranızı çekecekler. Aman dikkat edin.